Evet arkadaşlar, Reddit kanalımız açılmıştır. Derbentland'e katılmayı unutmayın. Burada meme paylaşıp şakalaşacağız.
İyi duş vakti yavrum.
He. Bugün sizinle bu Hop Pro'da
İyi anne. Ekmek alır mısın?
mod map'ini oynayacağız. Bismillah. Oh yeah. Arkadaşlar düştüm. Arkadaşlar bu oyunun ben baba prosu olduğumda çok güzel oynuyormaktayım. Arkadaşlar arkadaşlar evet, sona yaklaşıyoruz. Şuraya çıkalım. Evet arkadaşlar, bu oyun böyle oynanır arkadaşlar. Sıradaki map'e geçelim.
Osman.
Yarış yapalım bu sefer.
Gelme.
Bakalım bu hangi map? Arkadaşlar beni oyundan attı. Neyse kasa açalım. Knife case. Arkadaşlar dövüyorlar.
Hilmi'nin kafasına bak.
Arkadaşlar dolandırıldık. Şimdi Color'un oynuyoruz. Evet.
Canım.
Arkadaşlar evet arkadaşlar ilerlemekteyiz. Bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Kanala like at.
Evet arkadaşlar.
Kanala like atın.
Bir de Reddit kanalımıza katılmayı unutmayın. Bir dahaki videoda Reddit'te mimlerinizi okuyacağım arkadaşlar.
İlk söylediğinde de aynısı.
Arkadaşlar like atmayı, abone arkadaşlar düştü. Arkadaşlar biz bu videoları çekerken çok emek harcadığımız için
Ölme.
abone olmayı unutmayın kanala.
Hilmi ekmek.
Arkadaşlar anam ekmek almaya yollayacak, o yüzden hızlıca bitirmeliyim. Arkadaşlar babam kardeşimi dövüyor.
Ölme lütfen ölme.
Neyse kanalım daha önemli.
Çıkar lan artık.
Arkadaşlar yapamıyor. Arkadaşlar kardeşimi dövüyorlar. Neyse.
Vurma baba.
Video yeter.
Bakarız değil mi amca?
Arkadaşlar Halil'i dövüyorlar.
Harbiden. Ama bize sizde lazım.
Arkadaşlar bir dahaki haftanın görevi olarak yorum okuma ve Reddit'teki mimlere bakma yapacağım. Reddit'e meme atmayı unutmayın.
Hilmi kurusu temizler misin?
Bir de kuralları okumayı da unutmayın Reddit'teki. Evet.
Ben Derbent.
Arkadaşlar benim videonun sonunda hoca yakaladığı için videoyu kapatmak zorunda kaldı.
Aa.
Şu an bu videoyu dönerciden çekiyorum.
Yakaladı.
Hoca beni dövdü, hastaneye kaldıracaklar beni.
Hashtag KR kız bunu şey yapalım.
Bu
Hashtag Akif Öncü'ye.
arada çekilişin sonucu olarak benim yan hesabım kazandığı için ben yedim <laughs> salçalı yumurtayı. Bu sabah katılmayı unutmayın.
Poci poci.
Bir dahaki videoda bu sabahtaki videoları inceleyeceğiz.
Musab'ı götür.